Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Uzun aralardan sonra yine bir Football Manager 2025 demek isterdim ama Football Manager 2024 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Galatasaray'ın bu Leroy Sané transferi beni yeniden video çekmeye teşvik etti açıkçası. Gerçekten çok büyük bir iş. Leroy Sané'nin henüz 29 yaşında Türkiye'ye geliyor olması. Yani geçen sezonuna baktığımızda Leroy Sané'nin 30 Bundesliga maçı, 11 gol, 6 asistlik katkısı var. Şampiyonlar Ligi'nde 13 maçta 1 gollük katkısı söz konusu. Sezonu 45 maç 13 golle kapatıyor Leroy Sané. İnanılmaz bir transfer başarısı diyebilirim. Bu transferin şöyle bir olumlu yanının da olacağını düşünüyorum. Victor Osimhen'in Galatasaray'da kalmasını çok daha kolaylaştıracak ve yeni transfer hamlelerinde Galatasaray'a çok büyük kolaylık sağlayacaktır diye düşünmeden edemiyorum açıkçası. Football Manager tarafında zaten Leroy Sané harika bir profile sahip. Biraz sonra ona da bakacağız sizlerle birlikte ama ona bakmadan önce şöyle bir Leroy Sané'nin genel olarak yapısına bir bakalım. Milli takımda 70 maçta 14 gollük yapısı var. 29 yaşında şu anda. Football Manager'da 27 yaşında olmuş olacak ya da 28 yaşında olmuş olacak. Yani Galatasaray'la ne kadar uzun süreli bir kontrat yapar bilmiyorum ama henüz 29 yaşında olması Leroy Sané'nin bir Avrupa transferi daha yapabileceğini bana düşündürmüyor değil. Yani futbolu Galatasaray'da bırakmaya gelmemiştir. Piyasa değeri düşük olarak gözükse de yani en yüksek piyasa değeri City'deyken 100 milyon euro civarı olan Leroy Sané şu anda 32 milyon euro civarında bir piyasa değerine sahip ki Türkiye Süper Ligi'nin en yüksek değerli oyuncularından bir tanesi olarak adlandırılacaktır bundan sonra Leroy Sané. Şimdi şöyle performans verilerine bakalım. Geçen sezonu söylemiştim, 45 maç oynuyor. Maç oynayarak da gelmiş. Ondan önceki sezondan ya hatta geçen sezonu adamın bir önceki sezonundan daha iyi diyebiliriz yani. 19 gollük katkısı var Bundesliga'da. Ondan önce 27 maçta oynamış mesela. 8 gollük katkısı var. 11 asist yapıyormuş. Geçen sezon buna göre oynamış. Sağ ve sol kanatta oynuyor. Galatasaray'da muhtemelen solda değerlendirilecektir. 10 numarada da değerlendirilebilir zaman zaman. Football Manager profiline de bakacağız tabii ki. Football Manager profiline geçelim sizlerle birlikte. Bakalım Leroy Sané Galatasaray özelinde nasıl bir profile sahip ve Galatasaray'da neler yapacak, buna bakacağız sizlerle birlikte. Evet, Football Manager profili Leroy Sané'nin bu şekilde. Kendisi şu anda çok enteresan bir şey var gözlemlediğim, ona bakmak istiyorum. Oyunda 96 doğumlu, FM'de 95 doğumlu. Büyük ihtimalle burada Selim Hoca'nın datasını kullanıyorum. Bütün oyuncuların yaşlarını bir yaş geriye çekmişler ki oyuncular yaşlanmış olsun aslında diye yapılmış bir hamle diye düşünüyorum. Bu sezonun sonunda 29 yaşına ulaşacak Leroy Sané. Yani Sané'nin profilini anlatmaya gerçekten kelimeler yetmiyor. Football Manager için çok iyi bir profili var. 169 yetenek puanı, 172 potansiyeliyle. Özellikle hız hızlanma, çeviklik ve pas, teknik, serbest vuruş kullanma, özel yetenek gibi durumları çok iyi seviyelerde. Hız hızlanması muhtemelen 7 ile 16 olarak yeniler de bu sezon eğer FM 25 çıkmış olsa ama onun dışındaki özellikleri çok iyi. Zaten Football Manager'da fiziksel özelliklerinin ne kadar OP olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Geçtik Geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu geçtiğimiz yıl yayınlanan bu skandal durumundan, oyunun metasındaki özelliklerden, 13 tane özellikten, 8+5 özellikten ne kadar iyi olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Zaten Galatasaray'da çok iyi işler yapacağı aşikar. Piyasa değeri biraz düşük tabii. Ben bedelsiz olarak transfer ettim Sané'yi şu an için. Çünkü bedel belli değildi Galatasaray'a geleceğim. Sözleşmesi sona erdiği için zaten bedelsiz olarak Galatasaray'a katılacak bir isim olarak adlandırılıyor Sané. Fenerbahçe de bu yarışın içindeydi. Sané sanıyorum ki Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılım ve geçmişteki Lukas Podolski gibi önemli oyuncuların sözlerini dinleyerek buradaki bu transferi gerçekleştirme tarafına gitti diye düşünüyorum ben açıkçası. Sonuçta Lukas Podolski de Alman futbolunda sözü çok geçen bir isim ve Leroy Sané de muhtemelen onu aramıştır ya da o Leroy Sané'yi aramıştır Galatasaray transferi konusunda diye düşünüyorum açıkçası. Yani Leroy Sané'nin şöyle bir avantajı da var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 pozisyonda rahat oynar. Santrafor'da oynanmaz gibi gözüküyor ama yeri geldiğinde Santrafor'da da değerlendirebiliriz. Hatta şöyle bir mevkisini, Santrafor'u mesela nerede? Mesela 15 yapalım Santrafor'u. Ne oynarmış Santrafor oynasa da ona bakalım. Yaratıcı forvet oynar mesela gözüküyor. Yaratıcı forvet içinde zayıf özelliği de yok açıkçası. Ama solda ters ayaklı kanat değerlendirildiğinde Sané Süper Lig'in içinden geçecek bir yapıda açıkçası. Doğru taktikte, doğru dizilişte, özellikle de Santrafor'da Osimhen'in olduğu bir senaryoda bence Leroy Sané çok iyi iş yapacaktır. Hemen bir sezon sonraya gidelim bakalım Leroy Sané'li Galatasaray neler yapıyor güncel kadrolarla. Tabii güncel kadrolar derken aklınıza farklı bir şey gelmesin. Muslera, Mertens gibi oyuncuların kadroda olduğunu hala görüyoruz. Onların ayrılma senaryosunu daha oyuna adapte edemedik maalesef ki. Yaş olarak güncelleme var sadece. Diğer tarafta Fener tarafında da Edin Dzeko ve Tadic'in de hala Fenerbahçe'de olduğunu söylemek istiyorum açıkçası. Hemen bir sezon sonrasına gidelim bakalım Leroy Sané'li Galatasaray Süper Lig'de neler yapıyor. Evet, Türkiye Süper Ligi'ne baktığımızda Galatasaray çok açık bir ara farklı 85 puanla Trabzonspor'un 16 puan önünde yaklaşık bitime 5 hafta kala şampiyonluğunu ilan etmiş. Victor Osimhen'in 16 golle gol kralı, Leroy Sané'nin de 13 golle asist kralı olduğunu görüntülüyorum. Leroy Sané'nin gol katkısı da sezon boyunca 31 maçta 10 gol 13 asistle ligde oynamış. Sezon boyunca da toplamda 44 maçta 12 gol 16 asistlik katkısı var Leroy Sané'nin. Biz bir tık daha fazlasını bekliyorduk sanırım ama yine de fena olmayan bir senaryo diyebilirim. Fikstür olarak baktığımızda Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi son 16'da Inter'e elenmişler. Onlar da 4-0'lık skorla ama ondan öncesinde grup etabını Galatasaray maalesef burayı değiştiremiyoruz şu andaki güncelle. Galatasaray neredeyse Barcelonalı gruptan lider çıkacakmış. Tek mağlubiyetini Barcelona'ya karşı alıyorlar ama 13 belki lider çıkıyor olsalar işte turunda daha basit bir takım Gelme ihtimali vardı. Orada Bayern Münih gelebilirmiş bu arada. Yine de çok <laughs> değişen bir şey olmaz. Real Madrid Arsenal finali devam ediyor. Açıkçası Leroy Sané ve Galatasaray iyi bir sezonu geride bırakmışlar. Türkiye Kupası'nda yarı finalde Fenerbahçe onları elemiş. Finalde Fenerbahçe penaltılarda elemiş. Penaltılara baktığımızda da Sané'nin penaltı kaçırdığını görüyorum. Morata atmış enteresan bir şekilde, kendinden beklenmeyen bir yapıda. Şöyle gizli özelliklere tekrar baktığımızda 169 yetenek puanıyla kariyerine devam ediyor Leroy Sané ve 172 potansiyeli de devam ediyor. Sané için iyi bir sezon geride kalmış. Standardını yakalamış Galatasaray'da biraz daha iyi bir performans bekler miydik? Tabii ki beklerdik ama yine de Galatasaray için iyi bir performans. Bir sezonluk daha simulate'im var. Bakalım Leroy Sané Galatasaray'da ikinci sezonunda neler yapıyor? Buna bakalım. Sonrasında videoyu bitireceğiz zaten. Süper Lig'de Galatasaray ikinci sezonda da şampiyon olmayı başarmış. Sakatlıklardan dönen Mauro Icardi 12 golle gol krallığında, Gianni Bruno Iğdır'da, Denis Draguş ve Al-Musrati asist sıralamasında Gabriel Sara ile birlikte yukarılarda yer alıyor. Galatasaray kadrosuna baktığımızda Okan Buruk'un devam ettiğini, kaleci olarak Niklas Head kaleci olarak Galatasaray'a transfer olmuş. Muslera ikinci kaleciliğe düşmüş. Aşağılara doğru baktığımda kadroda Leroy Sané'yi göremiyorum. Leroy Sané'ye baktığımızda ise 32 milyon euro karşılığında Manchester City'ye tekrardan transfer olmuş. Galatasaray'da sezon başında sadece 4 maça çıkmış. 3 gol 1 asistle iyi bir performans sergilerken 32 milyon euro karşılığında Manchester City'nin yolunu tutmuş Leroy Sané. Kendisi için aslında iyi bir performans sergilediği dönem olmuş ama maç sayısında bir azlık var. Şöyle gizliye baktığımızda Leroy Sané 169'dan 168'e gerilemiş yetenek puanı. Hızlı hızlanması devam ediyor aynı şekilde. Zihinsel olarak çalışkanlık özelliğinin aşağılarda kaldığını görüntülüyorum. Galatasaray için yaklaşık bir sezonun 1.1 sezonluk bir katkı verebiliyor sadece. Sonrasında hemen Manchester City oyuncuyu kapıyor ve kadrosuna katıyor. Galatasaray'da da böyle bir senaryonun olması çok da şaşırılacak bir yapı değil. Leroy Sané özellikle Şampiyonlar Ligi'nde ve Türkiye Süper Ligi'nde kendini gösterdiği takdirde ikinci bir transferi yapacaktır. Son transfer olduğunu düşünmüyorum. Leroy Sané ile ilgili sizin düşünceleriniz neler? Galatasaray'da başarılı olur mu? Sizce yatmaya mı geldi yoksa gerçekten Osimhen'le birlikte olumlu işler yapacaklar mı? Ya da Osimhen kalacak mı? Bunların hepsinin cevabını aslında aramamız gerekiyor. Sizlerden yorum kısmında bana destek olmanızı, uzun aralardan sonra buralardayız. Yine videolar gelmeye devam edecek inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.